Merhaba arkadaşlar, bugün size Sabiha Gökçen Dış Hatlar Terminali'nde elli T L'ye kahve içebileceğiniz yeri tarif edeceğim. Pasaport kontrolünden hemen sonra Duty Free'ye giriyorsunuz. Burayı hızlıca geçiyoruz çünkü çikolatalar Almanya'da daha ucuz. Sağ üstte Starbucks'ı görüyorsunuz ama orada da kahve iki bin on beş yılı itibarıyla iki yüz yetmiş T L. Abi saçı yeni ektirdiği için ön profilden görünmek istemedi. Saygıyla eğilip yolumuza devam ediyoruz. Duty Free'nin hemen sonunda tüm kapılara giden ana koridora ulaşıyoruz. Buradan sonra yapmamız gereken tek şey iki yüz bir iki yüz üç yazan mavi şeridi takip etmek. Burada da kara fırın varmış. Bakıyoruz yine kahveler iki yüz yetmiş T L civarında, pahalı deyip devam ediyoruz. Evet, bu noktada karşımıza ilk olarak iki yüz bir B numaralı bölüm gelecek. Buradan içeri giriş yaptığımızda karşımızda elli T L'lik kahve otomatını göreceğiz. Çantan güzelmiş kardeşim, montuna doymuş, tebrikler. Ve işte karşımızda dış hatlar terminalinin en ucuz suyu ve kahvesi. Gördüğünüz gibi su otuz T L, kahve elli T L. Burada bir sorun olursa, otomat bozuksa hemen devamında iki yüz bir A numaralı bölüm var. Orada da bu otomatların aynısı mevcut. Şimdi elli T L verip cappuccino'muzu alalım. Gördüğünüz gibi biraz küçük. elli T L olduğundan üzerinde şekilli köpük yok. Ama gayet cappuccino gibi görünüyor. Hadi afiyet olsun. Tadı da leş gibiymiş. Almayın bunu.